Bu şekilde anlaşılsa arkadaşlar, siz 5 vakit kılamıyorsanız bile şu sabahları kalktığınız zaman sadece secdede Rabbinize dua edin dediğimiz yerde büyüklerimiz ne diyordu? Allah'a en yakın olduğunuz an, secdede olduğunuz an. Başınızı öyle kaldırmayın hemen büyüklerimizin bıraktığı bu sözü hatırlarsanız burada bir devinim başlıyor, bir simya ilmi başlıyor. Bütün kan beyine akıyor ve beyindeki o kanın içerisinde var olan sistem dönmeye başlıyor. Döndüğü zaman oradaki şey düşün, itici bir kuvvetin ateşlemesini düşün. Oradaki divinyumu harekete geçiriyor. Yani kapıyı açıyor sende. Kapı açıldığı zaman ne diyorlar? Secdedeyken Allah'la kul arasında melekler dahi olmaz. Direkt bağlantı başlar diyor. İşte ben bilinmez idim, bilinmek istedim dediği Rabbin kapısını açıyorsun. Ama bunun için çok uğraşması lazım insanoğlunun. Yoksa o reptilyan varlıklar, o griler, o farklı varlıklar şu anda aramızda yaşıyor ve burada bunları müdahale etmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Mevlana Celaleddin Rumi'nin o gittiğimiz yerde, Sadrettin Konevi Hazretlerinin o gittiğimiz alanda bıraktığı bütün bu eserleri incelediklerinde aslında burada insanın simya ilmiyle ne kadar ilerlediklerini, bu simya ilmiyle aslında insanların kemik yapılarını dahi çok farklı bir şekilde değiştirdiklerini, istedikleri gibi İskenderiye kütüphanesini yaktıkları gibi bu hakikat bilgilerini de ortadan kaldırdıklarına kadar biliyoruz. Ve bu bildiğimiz şeyleri tarih sanki böyleymişçesine yalan bir tarihi dünyaya anlattılar. Yalan bir tarihi konuşlandırdılar. İşte atıyla giden, koşan, elinde kılıcı sallayan sıradan insanlarmışık gibi. Aslında Allah hiçbir şeyi sıradan yaratmadığı gibi gerçekten kristal kemik yapısıyla yarattığı insanı şu anda bizler ortaya çıkarmak için çabalıyoruz. Ama bu üçüncü göze ve reptilyan komplekse bir girdiğin zaman ha diyorsun, olay burada patlıyor ve burada çıkıyor. Peki Sadrettin Konevi Hazretleri, Sadrettin Konevi Hazretleri'nin o kısmına gittiğimiz an Muhittin İbn Arabi Hazretleri ona bıraktığı büyük sırrı var.
Nedir?
Diyor ki hani Hazreti İdris Aleyhisselam'ın bıraktığı astrolojiyle ilgili kehanet, medyumluk vesaire şeyler, gelecekten ilgili haberler verme. Bu doğru ama bunu herkesin yapmaması gerektiğinin öğüdünü de alıyor Sadrettin Konevi Hazretleri. Ve arkasından da Mars'la ve Ay'la olan bağlantıların bilgilerini de astrolojik olaraktan bırakıyor. Ve Ay'ın sırrının içerisinde her birimize öğretilen Boğa Burcu, İkizler Burcu, efendime söyleyeyim işte Başak Burcu gibi birçok ismini bildiğimiz burçların titreşimimiz o kadar düşük ki Ay aslında insanların küçücük bir uydu olmasına rağmen bizim yaşam idamemiz için oraya koyulmuş yapay şekilde ki Peygamber Efendimiz de orayı işaret edip tek mucizesi diyebileceğim ayı ikiye yardı ki içini işaret etti Peygamber Efendimiz.
Zamanı geldiği zaman ikiye yarma nedeni o. İçini işaret etti. İçi komple yapay ve karanlık. O Hu'nun bu dünyaya indikten sonra, Mars'tan sonra oraya karanlık konuşlaşınca bizdeki titreşimler, ikizler dediğin zaman dünyada şu anda 8 milyar insanın diyelim 1 milyarı ikizler burcu. O sinyal ve o titreşim Ay'a gidiyor. Ay da otomasyon sistemiyle griler onu öyle bir evriltiyor ki bütün insanlığın daha çok düşmesi için. Ve dikkat et, zaten dolunay, tutulma, bilmem ne kavuşumu, şu kavuşum, insanlık gitgide daha çok bastırılıyor. Gitgide daha çok bastırılıyor. Yani kelamlar, titreşimler bu sistemde bizim kendi kendimize kendimiz sonumuzu getirmeye çalışıyoruz.
Ay kullanılıyor ama diyorsun burada ve burada çok önemli bir şey söyledin.
Ay kullanılıyor titreşim olaraktan. Evet.
Ay reptilyanların işgali altında.
Onların işgali altında zaten. Şimdi burada Muhittin İbn Arabi Hazretleri'nin de ayı işaret etmesinin arkasında bir de Mars'ta Es-Selam diye, yani aslında insanoğlunun, yani gerçek bizim Ademoğlunun geldiği yer o bir gemi, ay bir gemi. Geldiği yer Mars sevgili Hakan.
Evet.
Ve indikleri yer dünya yaşamsal olaraktan. Çünkü o saldırıdan sonra. Şimdi Muhittin İbn Arabi Hazretleri'nin Fusus-ül Hikem'de geçen ve birçok aslında eserinde geçen Fas taraflarında bir 2023'ü işaret ediyor. Kod veriyor size kitabında. Diyor ki ben diyor oradaydım ve bir zaman gelecek, işaret ettiği tarih bu. Dünyada sırlanmış, kendilerini gizlemiş farklı varlıklar bu topraklarda diyor. Ürdün, Lübnan, Fas taraflarındaki işaret ettiği yerde o zamanki teknolojiden bahsediyor Muhittin İbn Arabi Hazretleri. Ve diyor ki o varlıklar diyor, işaret ettiği tarih de bu tarihler. Yani 2023'lere yakın. Yeni bir tür varlık ortaya çıkacak. Hani sırlan onlar hep vardı ama ortaya çıkacak ve teknolojileri aklınızın hayal almayacağı kadar ileride. Bunu Muhittin İbn Arabi Hazretleri söylüyor. Ben söylemiyorum.
2023 yılında mı çıkacak?
2023 senesinde dünyaya teknolojik olarak çok yüksek, hayalimizin dahi alamayacağı kadar yüksek o varlıklar bu dünyada kendi hep vardı.
Dünyaya teknolojik olarak çok yüksek, bugüne kadar hiç bilmediğimiz bir varlık mı ortaya çıkacak?
Bilmediğimiz var, hiç bilmediğimiz. Hiç bilmediğimiz bu varlıklar kendilerini sırladıkları yerden ortaya çıkacaklar diyor. Şimdi bakın, işte bu varlıkların kim olduğunu hiçbirimiz bilmiyoruz. Ama Muhittin İbn Arabi'nin söylediği olaya baktığın zaman, reptilen kompleksi koyduğun zaman aslında insanların ilk yaratıldığı zaman Allah Teala tarafından kemiklerimiz değil, simyal olarak en yüksek titreşimdeki divinium, yani kristalize olan kemik yapımızda titreşimlerimizin tayin mekan yapabildiğimiz ve telepatide kullanabildiğimiz sistemimizi farklı bir simyayla bizi düşürüp dünya boyutunda kalsiyum dediğimiz bugünkü kırılgan bir kemik yapımızı Ortaya çıkarmaları insanoğlunu gofret kemik, aynen öyle.
Gofret kemik.
Şimdi tek üçüncü gözümüz kaldı, o diviniumun açığa çıkması. Zaten bütün meditasyonlar, bütün şu andaki çalışmalarda üçüncü göz üzerine çalışma yapılır ki insanlar orada çok duru görü açarlar. Bir tek orası kaldı. Ama bütün uzuvlarımızdan, bütün kemik yapımızda bu olsaydı, şimdi düşün, ben buradayım, aynı zamanda başka bir yerde olabilirdim. Hep bunları okumuyor muyuz? Mu kıtasındakiler, Atlantisler için bunları söylemiyor muyuz? Hep bunları anlatmıyor muyuz sevgili dostlara, ruhani boyutları çok yüksekti diye?
Ruhani boyutta çok yüksek boyuttaki varlıklar
Evet. Ve dünyada en çok aranan şeyler, orta çağda yıkılıp cadıların, kafataslarının kristalleri toplanan, Elon Musk'ın topladığı bugünümüzde Vatikan'da inanılmaz derece çok kristal kafatasının olduğu yerde işte bu maddeyi araştırıp boyut kapılarını araştırmak için yola çıkmış bir karanlık taraf ve 2023'ü işaret eden Muhittin İbn Arabi Hazretleri'nin de Fas'ı işaret edip, Lübnan o toprakları işaret edip gizlenmiş varlıkların ortaya çıkacağını söylüyor. Peki biz burada insanlara ne mesajı vereceğiz? Uyarın mı diyeceğiz? Hayır. Hakikati en doğrusunu Allah bilir. Ama siz bu duyduklarınızı irdeleyin.
irdeleyin diyor.
İrdeleyin ve kendinizdekini aktif hale getirin.
Çok önemli bir bilgi. Muhittin İbni Arabi'nin verdiği bir bilgi diyorsun.
Direkt benim değil.
2023 yılında dünyada halen var olup ama dünya insanının bilmediği, sırlanmış ve teknolojik olarak çok yüksek boyutta bir varlık cinsi insanla karşı karşıya gelecek, öyle mi?
2023 yılında sırlanmış. Aynen öyle. Hayal bile edemeyeceğiz. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani bu tür bir artık insan olarak mı, farklı bir varlık görüntüsünde mi? Ama birebir Muhittin İbn Arabi Hazretleri onunla konuşuyor. Kitabında yazmış.
Ha.
Yani hologramdan bahsediyor. Hologramik bir varlıkla konuştuğunu söylüyor. Hologram teknolojisi şu anda bizde daha yeni çıkıyor. Daha hologramlar var ama daha yayılmadı bunlar.
O çünkü zaman yolcusu ve bunları o zamanlara gidip görüyor.
Zaman yolcusu.
2023 yılına gittiğinde karşısına holografik bir varlık gelmiş ve o dünyada halen var olan sırlanmış bir varlık ama 2023 yılında insanla yüz yüze gelecek.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yüz yüze gelecek ve dikkat et, dünya liderlerinin tamamı. Hep neyi işaretliler son 10 yılda? Hedef neydi? 2023. Onların bütün mottoları Amerika'da da Almanya'da da hep 2023'e programlı gittiler. Vatikan dahi 2023'e programlı gitti. Hep 2023'ten bahsedildi bütün dünyada. Demek ki Muhittin İbn Arabi Hazretleri'nin bu bıraktığı bilgiyi destekleyecek bir takım argümanlar ortaya çıkıyor bizim hayatımızın içerisinde. İşte sır da, sırrın katibi de, katip olmakta, sır katibi. Eğer burada devreye giriyorsa ben de diyorum ki sevgili izleyicilerine, irdeleyin, beklemeyin. Hakikati bildikçe sizdeki güzellikler de açığa çıkacaktır.
Üstad.